Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Hepiniz hoş geldiniz. İslam tarihi dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hudeybiye öncesi Medine dönemini inceliyorduk. Şimdi Beni Müstalik gazvesine geldik. Müreysi gazvesi diğer ismiyle. Huza kabilesinin bir kolu olan Mustalik kabilesi reisi Haris bin Ebu Dırar'ın işte at, silah satın aldıktan sonra çevredeki kabileleri de yanına alarak Medine üzerine yürüyeceğine dair haberler Medine'ye ulaştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberlerin doğru olduğunu işte bölgeye gidip araştıran Büreyde bin Husayb'dan da öğrendi, teyidini de aldı. Ve Peygamberimiz bin kişilik bir kuvvetle Medine'den hareket ederek Müreysi kuyusunun başına geldi. Orada düşmanla karşılaştılar. Peygamberimiz önce Hazreti Ömer'i elçi olarak gönderdi. Onları İslam'a davet etti. Mustalikoğulları bu daveti kabul etmeyip savaştılar. Tabii ki yenildiler. Hicretin beşinci yılı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Mustalik'in reisi Haris'in kızı Cüveyriye ile evlendi. Bu evlilik Mustalik oğulları ile Müslümanları birbirine yaklaştırdı ve bu kabile İslamiyet'i kabul etmiş oldu. Biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evliliklerinin e, sebepleri var. Bunlardan işte Cüveyriye'nin evliliği de iki kabilenin hem Mustalik oğullarıyla Müslümanların arasını yapmak, değil mi? Onları birbirine yakınlaştırmak. Böylece İslamiyet'i kabul ettiler. Beni Müstalik Müreysi gazvesinin muhacir sancaktarı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Bunu da bilelim. Nisa suresinin Müreysi gazvesinde dini hükümler ve uygulamalar arasına girdiği bilinen teyemmüm ayetini ihtiva ediyor. Nisa suresi kırk üçüncü ayette cünüplü ve sarhoş iken namaza yaklaşmayın buyruluyor. Bu parçada söz edilen gazve hangisidir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Huza kabilesi liderlerinden biri olan Haris bin Ebu Dırar'ın savaş hazırlığı kapsamında at ve silah satın aldığını, ayrıca bazı kabileleri yanına alarak Medine üzerine yürümeyi planladığını haber aldı. Bu haberin doğruluğunu teyit amacıyla Büreyde bin Husayb'ı casus olarak gönderdi. O da haberin doğruluğunu öğrenerek Hazreti Muhammed'e bildirdi. Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bin kişilik bir güçle Medine'den ayrıldı. Müreysi kuyusunun başında Haris bin Ebu Dırar ile karşı karşıya gelindi. İslam'a davet edilmesine rağmen Haris bunu kabul etmeyerek hemen saldırıya geçti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında tutunamayarak ağır bir yenilgiye uğradı. Buradaki bahsedilen, söz edilen gazve Evet, sizin de dediğiniz gibi Beni Müstalik gazvesi. Nereden anladık? Huza kabilesi, Haris bin Ebu Dırar, at ve silah satın alıp haz- savaşa hazırlanması, Büreyde bin Husayb'ın casus olarak gidip olayı yerinde görüp teyit etmesi, bin kişilik bir güçle Peygamberimizin oraya gitmesi Beni Müstalik gazvesi. Gelelim Beni Müstalik gazvesinin dönüşünde yaşanan ifk hadisesi var biliyorsunuz. Hazreti Ayşe annemize yapılan iftira. Mustalikoğulları gazvesi sonunda ifk hadisesi, yani Hazreti Ayşe annemize yapılan iftira vuku buldu. Abdullah bin Übey bin Selül, münafıkların başı biliyorsunuz. Onun başlattığı dedikoduya sahabelerden Hassan bin Sabit, Mistah bin Üsase ve Hamne bin Cahş'ın da alet olduğu e, rivayet ediliyor. Onlar da buna ön ayak olmuş oldular. Ve böylece Hazreti Ayşe annemiz savaştan döndükten sonra bu iftirayı duyunca bir ay kadar hasta yattı. Hazreti Ayşe'nin suçsuz olduğunu bildiren ayetler nazil oldu. Nur suresi on bir ile yirminci ayetler. Haydi şu soruya bakıyoruz hemen. Bu parçada bahsedilen olaylar aşağıdaki gazvelerden hangisi sırasında gelmiştir? Gazve dönüşü yolunda Hazreti Ayşe'nin arkada kalarak ordunun artçısıyla birlikte gelmesi münafıklara fırsat verdi. Ona iftira atarak Hazreti Muhammed'i, Hazreti Ebubekir'i küçük düşürmeyi, aralarını açmayı hedeflediler. Hamne bin Cahş gibi bazı müminlerin onların bu asılsız iddialarına alet olmasıyla iftira yayıldı. Neticede Yüce Allah vahiy göndererek Hazreti Ayşe'nin masumiyetini teyit etti. Bu iftiraya inanıp yayanları da kınadı. Burada bahsedilen olay Beni Müstalik gazvesi. Abdullah bin Ubey'den çok bahsediyoruz. Münafıkların elebaşı biliyorsunuz. Beni Mustalik gazvesi sonrasında da ganimet paylaşımı sırasında Ensardan biri ile Muhacir'den biri kavga etti. Hazreti Peygamber olaya müdahale edip onları yatıştırdı. Münafıkların lideri işte Abdullah bin Ubey, Ensar'a muhacirleri kabul ettikleri için bunların, bunların başına geldiğini ve Medine'ye döndüklerinde bunları şehirden çıkaracaklarını söyledi. Bu sözleri Peygamberimize iletildi. İbni Ubey'in söylediklerini inkar etmesi üzerine Münafikun suresi beş ile sekizinci ayetler nazil oldu.
İfk hadisesinin merkezinde Abdullah bin Ubey vardı zaten. Hadi şu ayete bakalım. Nur suresi on birinci ayet. Bakın ne diyor? O ağır iftirayı uyduranlar sizin içinizden bir güruhtur. Bu iftirayı kendiniz için kötü bir şey sanmayın. Aksine o sizin için bir hayırdır. Onlardan her biri için işledikleri günahın cezası vardır. İçlerinden elebaşılık ederek o günahın büyüklüğünü üstlenenlere ise ağır bir azap, azap vardır. İfk hadisesinin merkezinde yer alan bu ayette ağır bir azaba uğratılacağı bildirilen kişi, evet maşallahınız var, Abdullah bin Ubey değil mi? Münafıkların başı. Aşağıdakilerden hangisi Abdullah bin Ubey'in bu kapsamdaki eylemleri arasında yer almaz? Bakalım, Müslümanların Medine'ye hicretinden kısa bir süre önce Evs ve Hazreç kabileleri arasında savaş bir sulhle neticelenmiş. Abdullah bin Übey başkanlığında bir birlik tesis edilmesi kararlaştırılmıştı. Ancak Müslümanların Medine'ye hicretiyle Abdullah bin Übey'in Medine'nin reisi olma hayali suya düştü. Her ne kadar Bedir Savaşı sonrasında Müslüman olmuş gibi görünse de o yaşadığı hayal kırıklığının sorumlusu olarak gördüğü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Müslümanlara her fırsatta zarar verme isteğinde olmuştur. Şimdi hangisi bunlardan arasında yer almaz diyor. İfk hadisesinin baş sorumlusu olması yer alıyor değil mi? Az önce bahsettik zaten. Uhud'da beraberindeki üç yüz kişiyle Müslümanları terk etmesi, bundan da bahsettim. Müslümanları Kaynukaoğullarının masum olduğuna ikna etmeye çalışması. Evet, Bedir Savaşı'ndan sonra değil mi? Kaynuka oğullarının onlara masum olduğunu, Hazreçlilerle arasında anlaşma olduğunu, bu yüzden affedilmelerini istemişti. Biri Mavine'de yetmiş kadar sahabenin tuzağa düşürülerek aracılık etmesi. Evet, bunu söyleyemeyiz. D seçeneğinde e, Abdullah bin Übey'in parmağı yok yani. Onun D, D'yi rahatlıkla söyleyebiliriz. Hayber Yahudilerini Müslümanlara karşı savaşmaya teşvik etmesi, bu da yine var. Burada cevabımız yer almayan Abdullah bin Übey'in eylemleri arasında D seçeneği yer almaz. Hendek gazvesi diğer ismiyle Ahzab gazvesi, Ahzab Savaşı. Ahzab suresi bu gazveden bahsettiği için Ahzab suresi de diyoruz, Ahzab Savaşı da diyoruz. Bu savaşa Medine çevresine işte savunma amaçlı hendekler kazıldığı için zaten Hendek gazvesi denilmiş. Hendek Savaşı esnasında Medine'de Yahudi kabilelerinden sadece Kurayza vardı hocam. Kaynuka Bedir'den sonra, Beni Nadir Uhud'dan sonra çıkarılmıştı hatırlayın. Kurayza var sadece. Hayber'e yerleşen Yahudilerden ve diğer İslam karşıtlarından içlerinde Huyey bin Ahtab, Hristiyan Ebu Amir'in de bulunduğu yirmiye yakın kişi Mekke'ye giderek Kureyş müşriklerini Müslümanlarla savaşa teşvik ettiler.
Bunları Hendek Savaşı'nı evet tertiplenmesine sebep olanlar kimler? Hayberliler hocam. Hayber'e yerleşen Yahudiler. Bu heyet Kureyş'ten sonra Gatafan'a, işte Süleym, Esed, Fezare, Mürre, Eşça gibi müşrik kabileleri de çeşitli vaatlerle ayaklandırdılar. Para onlarda, güç de onlarda sanıyorlar. Ve Mekke çevresindeki işte Sakif, Kinane kabilelerinde Kureyş'e destek vermeye ikna ettiler. Böylece sonunda Mekke çevresinden dört bin kişilik ordu toplandı. Müzakerede savunma savaşı yapılmasına, savunma metodu olarak Selman-ı Farisi'nin tavsiyesi üzerine şehrin hücuma açık kısımlarına hendek kazılmasına karar verildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de hendek kazılmasına Selman-ı Farisi'nin tavsiyesi üzerine karar verdi. Kureyza Yahudilerinden ödünç kazı aletleri alındı. Müşrikler Medine çevresinde üç ayrı karargah kurdular. Ordunun genel komutanı Kureyş lideri Ebu Süfyan bin Harp idi. Düşmanın baskısı sonucu Müslümanlar zaman zaman sıkıntılı anlar yaşadılar. Hazreti Peygamber'in öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını zamanında kılamadığı günler oldu hocam. Peygamberimizin korku namazını kılmadığı gazvelerden birisi burası. Bırakın korku namazını, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarının da zamanında kılamadığını görüyoruz Hendek gazvesinde. Huyey bin Ahtab, Medine içinde oturan işte Beni Kurayza Yahudi kabilesinin başkanı e, Kab bin Esed'e giderek onu müşriklerle birleşmeye, Müslümanları arkadan vurmaya razı etmeye çalıştı ve bu ve etti de. Yalnız düşman saflarında bulunan Eşca kabilesinin reisi Nuaym bin Mesud, bu kişi arkadaşlar İslamiyet'i kabul ederek gizlice Peygamberimizin yanına geldi. Kendisinin İslam'ı kabulünden müşriklerin haberi olmadığını, Müslümanlara yardım edebileceğini bildirdi. Nuaym bin Mesud'un giriştiği faaliyet sonucunda Yahudi müşrik ittifakı da böylece bozulmuş oldu değil mi? Hicretin beşinci yılı altı yüz yirmi yedide başlayan Hendek kuşatması yirmi üç gün devam ettikten sonra nihayet bir Zilkade ayında, Zilkade ayı biliyorsunuz ne ayı? Tabii ki haram aylar, haram aylar başlıyor artık. Haram ayının başlamasıyla beraber Hendek gazvesi sona ermiştir. Hendek Savaşı'nda düşmanın kuşatmayı kaldırma sebeplerine bakacak olursak, Müslümanların güçlü savunma yapması, hac mevsimi başlayacaktı. Aynı zamanda haram aylar da girmiş buluyordu. Zilkade'nin biri, Ordunun erzakının bitmesi, fırtına çıkması ve düşman saflarında bulunan bir kabile başkanının işte gizlice Müslüman olması, Numay, Nuaym bin Mesud, onun gizlice Müslüman olması gibi sebeplerden Hendek Savaşı sona erdi. Bu ayetler aşağıdaki savaşlardan hangisiyle ilişkilidir? Haydi buluyoruz. Hani onlardan bir grup, ey Yesrib halkı, sizin burada durmak imkanınız yok, haydi geri dönün demişti. Onlardan bir başka grup da evlerimiz açık, korumasız diyerek peygamberden izin istiyorlardı. Oysa evleri açık, korumasız değildi. Onlar sadece kaçmak istiyorlardı. Eğer Medine'nin her tarafından üzerlerine gelinse ve orada karışıklık çıkarmaları istenseydi onu mutlaka yaparlardı. O konuda fazla gecikmezlerdi. Bu ayetler hangi savaşla ilişkilidir? Evet, maşallahınız var. Hendek Savaşı'yla değil mi? Burada cevabımız Hendek Savaşı olacaktı. Bu ayetler Hendek Savaşı'yla ilişkilidir. Nerede geçiyor? Hangi surede? otuz üçüncü sure, adını vermedim tabii ki. Ahzab suresi değil mi? Ahzab suresi. Evet, Zeynep hocam hemen söyledi. Hendek Savaşı'ndan bahsediyor ismi üstünde. Gelelim Kurayza gazvesine. Hendek kuşatmasında savaş suçu işlediler değil mi? Düşmanlarla işbirliği yapmaları kendilerine savaş ilan etmek için yeterli bir sebep. Beni Kurayza kalelerine çekilerek taşkınlık yapmaya başladılar. Peygamberimize, hanımlarına sövmeye başladılar. Kuşatma uzadıkça zor durumda kaldılar. Sonunda Sa'd bin Muaz'ın konuyu çözmesi için hakem tayin edilmesini kabul ettiler. Ebu Lübabe'den bahsetmiştim burada değil mi? Tövbe direği, Lübabe direğinden bahsetmiştim az çok orada. Sa'd bin Muaz'ın konuyu çözmesi için hakem tayin edilmesini de kabul ettiler. Tabii ki hükmü vermek üzere hasta yatağından kaldırılan Sa'd peygamberimizin karargahına getirildi ve onlara şu teklifi yaptı. Verdiği karar şu, Tevrat'a göre karar verdi. Bülûğ çağına girmiş erkeklerin idam edilmesine, kadınların çocukların esir alınmasına, malların ise ganimet statüsüne tabi tutulmasına karar verdi. Gördüğünüz gibi Kaynuka ve Beni Nadir gibi değil, bunların statüsü tamamen farklı. Bunu da bilelim. Hendek Savaşı sırasında Medine vesikasına aykırı hareket ederek Müslümanlarla olan antlaşmasını bozan kabile hangisidir?
Hendek Savaşı'nda bozan, bunları karıştırmıyoruz değil mi artık? Kurayza, Kaynuka, Nadir, bunları karıştırmayacağız. Hendek Savaşı'ndan sonra Ku değil mi? Kurayza. Cevabımız A seçeneği olacak. Gelelim Beni Lihyan gazvesine. Reci vakasına sebep olanlar. Onların da hicretin altıncı senesinin Rebiülevvel ayı başlarında düzenlendi. Adal ve Kare kabilesi vardı hatırlayın. Reci olayına sebep olmuşlardı. Mekke müşriklerine hem gözdağı vermek hem de Lihyanoğullarına, evet, bu maksatla Peygamberimizin yaptığı bir sefer var. Hazreti Peygamber'in geldiğini duyan Lihyanoğulları tabii ki kaçtılar. Hazreti Peygamber Usfan'dan Hazreti Ebu Bekir'i on kişiyle birlikte buraya on yedi, Mekke'ye altmış dört kilometre uzaklıktaki Gamim'e gönderdi. O da yine herhangi bir tehlikeyle karşılaşmadan geri döndüler. Bu parçada söz edilen gazve hangisidir? İslam'ı tebliğ etmekle görevlendirilmiş bir grup Müslüman, Adal ve Kare kabilesi tarafından pusuya düşürülüp şehit edildiği Reci vakası Müslümanları derinden yaralamıştır. Bunun üzerine hem bu olaya karışan kabilelerin cezalandırılması hem de Mekkeli müşriklere gözdağı verilmesi amacıyla Hazreti Muhammed'in kumandasında bir sefer düzenlenmiştir. Bu seferde İslam ordusu önce asıl hedefini gizleyerek Suriye'ye gidiyor gibi yapmış, daha sonra esas hedefine yönelmiştir. Usfan bölgesine kadar ilerleyen ordunun haberini alan kabileler direnemeyeceklerini anlayıp kaçtılar. Tabii ki bunlar Lihyanoğullar değil mi? Beni Lihyan olacaktı burada cevabımız. Burada gördüğünüz gibi hocam sefere gidilecek yerin gizlenmesi var. Gizlenmesi Beni Lihyan'da sefere gidecek yerin açıkça belirtilmesi Tebük gazvesinde. Tebük gazvesinde bizzat Bizans'ın üzerine gidileceği açıkça beyan edilmişti. Reci olayında Müslüman irşat heyetini pusuya düşürerek bir kısmını şehit eden, bir kısmını esir alarak Mekke müşriklerine idam etmeleri için satan Adal ve Kare kabilelerini cezalandırmak, aynı zamanda Mekke müşriklerine gözdağı vermek maksadıyla Peygamberimizin de katıldığı sefer hangisidir? Tabii ki Beni Lihyan. Haydi bu kavramlardan bir beyin fırtınası yapalım. Fezare kabilesi, yirmi deve, Uyeyne bin Hısın, Ebu Zer, Seleme bin Ekva. Fezara kabilesinden değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ait yirmi deveyi e, ele geçirdiler değil mi? Uyeyne bin Hısın önderliğinde Ebu Zer'in oğlunu şehit ettiler ve Seleme bin Ekva onları takip etti. Burada bahsettiğimiz, Fatma hocamı tebrik ediyorum, Gabe gazvesi.
Gabe gazvesi Hazreti Peygamber'in Fezara kabilesi üzerine yaptığı bir gazve. Hicretin altıncı yılında Peygamberimize ait sağmal yirmi deve kuraklık yüzünden Medine yakınında uygun otlak olmadığı için Medine Suriye yolu üzerinde Gabe mevkiinde otluyordu. İşte Gatafan kabilesinden Fezare kolundan Uyeyne bin Hısın bir gece kırk süvarisiyle baskın düzenledi. Ebu Zer'in develeri gütmekte olan oğlu Zer'i şehit ettiler. Ebu Zer'in hanımı Leyla'yı da develeri de kaçırdılar. Hazreti Peygamber Sa'd bin Zeyd kumandasında sekiz kişilik bir öncü süvari birliğini yolladı önce. Arkasından da kendisi sefere hazırlandı. Bu sırada baskıncıları takipte gösterdiği maharetten dolayı Peygamberimiz bizim en iyi süvarimiz Ebu Katade, en iyi piyademiz de Seleme bin Ekva'dır diyerek onları takdir etti. Seleme bin Ekva biliyorsunuz yaya olarak onları okuyla, ok, oklarıyla birkaç kişiyi de öldürmüştü hatta. Seleme bin Ekva onları yaya takip etmişti. Hadi şu çıkan soruya bakalım. Arap Yarımadası'ndaki Bedevi kabileler zaman zaman Medine'ye baskınlar düzenleyerek Müslümanlara rahatsızlık veriyorlardı. Yine böyle bir girişimde bulunan Fezara kabilesi mensupları Hazreti Muhammed'e ait yirmi deveye el koyup develerin çobanlığını yapan Ebu Zer'in oğlunu şehit etmişlerdi. Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehit edilen Zer'in kanının yerde kalmaması, el konulan develerin geri alması için Fezara kabilesi üzerine bir gazve düzenledi. Bu gazve Gabe gazvesiydi. Nereden anladık? yirmi deve, Ebu Zer'in oğlunun şehit edilmesi, Fezara kabilesi bana hemen Gabe olduğunu hatırladı. Kızıldeniz, Zeyd bin Harise, Ebul As ve Zeynep. Evet, bu kavramlar bana neyi hatırlatıyor? Zeynep peygamberimizin kızı, Ebul As onun e, müşrik olan kocası değil mi? Zeyd bin Harise'nin düzenlediği burada bir seriye var hocam. Kızıldeniz dolayında yapılmış bir seriye. Hangi seriye? As Is. Hemen buradan hatırlayın. As Is hangisi olabilir? İs seriyesi değil mi? Hemen buradan hatırlayacağız. Buradaki bahsedilen İs seriyesi. İs seriyesi de Mekke Medine arasında Kızıldeniz sahilinde bir yer istenilen yer. Cüheyne kabilesinin arazisi olan İs, Mekke'den Suriye'ye giden ticaret yolu üzerinde bulunuyor. Resul-i Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hicretin altıncı yılında Kureyş'e ait bir ticaret kervanını ele geçirmek için Zeyd bin Harise'yi yolladı. yüz yetmiş kişilik bir süvari birliğiyle İs'e gittiler. Ve orada kervanda Peygamberimizin büyük kızı Zeynep'in müşrik olduğu için ayrıldığı eşi Ebul As da vardı.
İste Müslümanlara esir düşmekten kurtulan Ebul As geceleyin Medine'ye geldi ve Hazreti Zeynep'ten kendisine eman vermesini istedi. Zeynep de ona eman verdi. Zeynep ayrıca Ebul As'a emanet edilen malların iadesini de sağladı. Ebul As daha sonra Mekke'ye döndü. O malları teslim ettikten sonra Müslüman olduğunu bildirdi. Demek ki İs seriyesi Zeynep'in kocası Ebul As'la alakalı, As'tan hatırlarız bu seriyi. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz de burada bitti. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah başka derslerde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm fi emanillah.